Evet sevgili dostlarım, bir kez daha kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dün akşam saatleri üzerine belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Çünkü haber kanalları çok fazla geçmedi. Çok kısa geçtiler bu konuyu. Ümit Karan uyuşturucu operasyonu kapsamında gözaltına alınan isimlerden birisi ünlülerin içinde sevgili dostlarım. Ümit Karan gözaltına alındığı yer Sabiha Gökçen Havalimanı'nda gözaltına alındı. Acaba Ümit Karan nereye gidiyordu? Ümit Karan ülkeyi mi terk ediyordu? Ümit Karan kaçıyor muydu? Ümit Karan ne yapıyordu? Ya da Ümit Karan'a daha önceden haber geldi, kaçmaya mı çalıştı? Derdim ama niye demiyorum biliyor musunuz? Bunun aynısını Bişar yaptı işte. Tam olarak yaptıkları Galatasaraylı'nın işte algı operasyonu, bakın tam olarak bu işte. Bizim başkanımız geleceği zaman, Türkiye'ye geldiği zaman kaçıyor etti, gelecek mi diyen Bişar, umarım aynı cümleyi kendisi de kendi kanalında bunu kullanır. Ümit Karan dün akşam itibariyle arkadaşlar uyuşturucu kapsamında gözaltına alındı arkadaşlar. Ünlü isimlerden en dikkat eden, en dikkat çeken isimlerden birisi Ümit Karan'dı. Dün akşam itibariyle gözaltına alındı. Sabiha Gökçen Hava Limanı'nda gözaltına alındı arkadaşlar kendisi. Tutuklanır mı derseniz, yani tutuklanacağını pek zannetmiyorum. Yani büyük bir ihtimalle kendisi kullanıcıdır. Yani kullanıldığı mı kullanmıyor mu artık onu da bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle kullanıcıdır. Yani serbest kalır diye düşünen taraftayım. Ama neticede Ümit Karan tutuklandı. Bu arkadaş daha önce 2015 yılında da cinsel taciz davasından dolayı 1 yıl 8 ay hapis cezası almasına rağmen sonradan çıkan bir kararla denetimli serbestlikle serbest kalan bir arkadaştan bahsediyoruz. Yani Ümit Karan 2015 yılında da aslında bir tutuklama kararı çıkmıştı. Cinsel tacizden dolayı 1 yıl 8 ay kadar. Orada da işte denetimli serbestlikten dolayı da kendisi serbest kaldı sevgili dostlarım. Onu da size söylemiş olalım ve ardından da işte bu uyuşturucu operasyonu kapsamında da kendisi gözaltına alındı. Dikkat ederseniz arkadaşlar şöyle birkaç saniye gözünüzü bir kapatın. Bir hayal edin. Galatasaray bizi neyle suçluyorsa onun 3 katı, 5 katı, 10 katı aynı şekilde karşılığını gören bir Galatasaray camiası var. Farkında mısınız? Şimdi bana insanlar kızacak. Niye işte Galatasaraylı eski futbolcu diye yazdın işte, hani diyor ya Galatasaray yorumcular. Galatasaraylı olunca işte Galatasaraylı işte eski yönetici, Galatasaraylı işte eski futbolcu diye. Ben buraya canlı yayına başka nasıl bir isim yazabilirim? Bu adam Galatasaraylı değil mi? Bu adam Galatasaraylı olduğunu her yerde beyan etmiyor mu? Bu adam Galatasaraylı olduğu için televizyonlarda iş bulmuyor mu? YouTube kanallarında çalışmıyor mu bu adam? Bu adamı ben başka neyesi yazabilirim mesela? <clears throat> Bu adam bir de işin kötü tarafı ne biliyor musunuz sevgili dostlarım? Bu adam Türkiye Gençlik Vakfı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın iş birliğiyle 81 ilde gerçekleştiren Gençlik Lig 2026 lansmanını gerçekleştiren ünlü insanlardan da birisi. Bu adam şimdi gençlere mi örnek olacak? Liseler arası futbol turnuvası olarak proje duyurulmuştu. Bu adam şimdi gençlere mi örnek olacak mesela? Ben şimdi soruyorum, hani bizim başkanımızı böyle böyle uyuşturucudan dolayı olay olduğunda bizim başkanımız işte Milli Eğitim her deplasman bir Fenerbahçeli okuldur diye bir kampanyası var diye bizim başkanımız oralara gittiğinde hani ya bu adam işte burada bu çocuklarla işte buluşmasın etmesin diyen Galatasaraylılara şimdi sormak istiyorum. Ümit Karan Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu 2026 lansmanı için oranın reklamını yapan işte o işte maçta çıkan bir insandı. Bu adam şimdi gençlere mi örnek olacak? Ümit Karan gençlere mi örnek olacak? Ya ne yaşatıyorsanız bize bir gün, iki gün veya üç gün, beş gün önemli değil. Günün sonunda Galatasaraylıların aynı şeyi yaşıyor olması beni o kadar çok zevke getiriyor ki, o kadar çok hoşuma gidiyor ki böyle. Ha, kanalımızda çok değerli Galatasaraylı arkadaşlarımız var. Onları bir kenara ayırıyorum. Ama genel çerçeveye baktığımda o kadar büyük zevk alıyorum ki günün sonunda bize yaşattığınız şeylerin aynısını sizlerin yaşıyor olması. Bir de şöyle bir düşünün bakın arkadaşlar, birkaç saniye gözünüzü kapatın. Ümit Karan zaten gözaltına alındı. Bu sabah da yani bugün de savcılığa sevk edilecek. Orada da artık hani tutuklanır mı serbest mi kalır bilmiyorum. Ama hani benim düşüncem serbest kalır. O ayrı. Kullanmanın zaten herhangi bir cezası yok zaten bizim ülkemizde benim bildiğim kadarıyla kullanıcı olmanın. <clears throat> Şöyle birkaç saniye gözünüzü kapatın. Fenerbahçe'ye saldıranların, Fenerbahçe'ye laf söyleyenlerin günün sonunda bu tarz olaylarla hani gündeme gelip yani bu tarz olaylardan dolayı işte gözaltına alınmış olmaları benim çok hoşuma gidiyor. Ya bilmiyorum siz Fenerbahçeli arkadaşların hoşuna gidiyor mu ama benim hakikaten yani büyük bir zevk alıyorum. Ya bu gece bu aldığım zevki şu an sabaha karşı saat bak 6:43, birazdan işte hava aydınlanır. Ya o kadar zevk alıyorum. Bilmiyorum sizler alıyor musunuz? Yani Fenerbahçe'ye yani uğraşanların, Fenerbahçe'yi taraftarın işte çileden çıkartan insanların Allah öyle bir sopa vuruyor ki böyle tokadı bir vuruyor ki nereden geldiğini anlayamıyor Galatasaraylılar. İnanın ki anlayamıyorlar yani.
Ya çok hoşuma gitti yani Ümit Karan'ın bu şekilde gözaltına alınması ki zaten bu adam 2015 yılında da cinsel tacizden de tutuklama kararı çıkan bir adam. 1 yıl 8 ay cinsel tacizden dolayı cezaevine girmesi gerekirken bu adamı denetimli serbestlikten de serbest bıraktıkları bir insandan bahsediyoruz. Bugün de uyuşturucu kapsamında gözaltına alınan bir adam yani dün gece itibariyle ve Sabiha Gökçen Havalimanı'nda gözaltına alındı. Acaba kaçıyor muydu? Gerçekten çok merak ediyorum yani. Hani bunun içinde kaçmazsın ama yani bir yerlerden bir haber mi geldi? Tesadüf mü? Bir anda yani Ümit Karan'ın işte yurt dışına mı çıkası geldi? Bir anda Sabiha Gökçen Havalimanı'nda mı gözaltına alındı? Veya işte yurt dışından mı Türkiye'ye geliyordu? Artık oralarını bilmiyorum. Hani ya gidecekti ya geliyordu, artık o kadarını tam bilmiyorum ama ya günün sonunda hakikaten benim çok hoşuma gitti yani bu durum. Yani Fenerbahçe'yle böyle uğraşan bir insanların günün sonunda bu şekilde bu hale düşüyor olmaları büyük bir zevk alıyor. Umarım darısı Haluk Yürekli'nin, Gökhan Dinç'in, Bişar Özbey'in de başına diye umut ediyorum sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Fenerbahçe'yle uğraşanlar günün sonunda Allah çok güzel bir tokat vurup ne hale soktuklarını hepimiz görüyoruz. Şunu da eklemek isterim. Yani Fenerbahçeli biri olduğunda haberlerde işte orada burada ortalık yangın yeri. Galatasaraylı biri gözaltına alınmış dün akşam saat 8-8.30'da mı ne o civarlarda işte. Yani gözaltına alınıyor uyuşturucu kapsamında, kimsenin konuştuğu yok. Haberlerde bakıyoruz 1 dakika 2 dakika ya söylendi ya söylenmedi. Mesela niye yani Galatasaraylı olduğu için mi bu adam dün akşam mesela YouTube hiç hani birbirine niye girmedi mesela Ümit Karan'ın gözaltına alınmasından dolayı. Fenerbahçe'ye geldiği zaman sosyal medya, televizyon kanalları sabahlara kadar konuşuyorlar. Galatasaray olduğunda niye kimse mesela konuşmuyor? Çok merak ettiğim için yapıyorum yani bunu. Ve bu adam liseler arası futbol turnuvasında duyuran ünlü isimlerden birisi. Bu adam da onlardan biri. Bu adam şimdi gençlere örnek olacak değil mi arkadaşlar? Uyuşturucu kapsamında gözaltına alınan bir adam Ümit Karan, böyle bir adam gençlere örnek olacak, öyle mi? Diyordunuz ya Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran gençlere mi örnek olacak diye. Konuşsanıza şimdi aynısını, adam okullara gidiyor diye uyuşturucu operasyonu yüzünden adama demediğinizi bırakmadınız. Aynısı Galatasaray'ın eski futbolcusu Ümit Karan için de geçerli. Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortak düzenlediği Genç Lig liseler arası futbol turnuvasını 2026 lansmanını yapan ünlü isimlerden biri. Bu adam şimdi gençlere mi örnek olacak diye konuşsanıza kanallarınızda abi. Niye konuşmuyorsunuz? Bir tane bile Galatasaraylı kanal niye mesela bunu konuşmadı dün gece? Kimse bile konuşmadı ki. Bir iki kişi, üç kişi ufak ufak işte böyle işte bir iki kişi işte shorts videosu atmış.
Ne bileyim işte bazı işte Fenerbahçeli kanallarda işte 1 dakika 30 saniye işte gözaltına alınmış deyip işin içinden çıkıldı. Abi konuşsanıza. Adamlar bize istediğini yapıyor. Adamlar bize her yerden saldırmasını biliyor. Biz mesela niye konuşmuyoruz mesela? Ben de bunu anlamıyorum. Ya da televizyon kanalları mesela niye konuşmaz bunu? Haluk nerede mesela? Gazeteciyim kisvesi altında gezinen Haluk nerede mesela? Bişar nerede? Gökhan Dinç mesela nerede ya? Niye konuşmadınız mesela bunları dün akşam niye konuşmadınız mesela? Sizin Galatasaraylı eski oyuncunuz uyuşturucudan dolayı gözaltına alındı dün akşam. Sabiha Gökçen Hava Limanı'nda gözaltına alındı mesela. Niye konuşmadınız? Mesela Bişar niye şunu söylemedi mesela? Ümit Karan acaba ülkeyi mi terk ediyor? Ümit Karan acaba ülkeden kaçıyor mu? Niye demediniz? Çünkü aynı Bişar Fenerbahçe Başkanımız Saadettin Saran da gözaltı kararı çıktığında kendisi özel jet ayarlayıp Türkiye'ye de hemen geri döneceğini söylemesine rağmen Bişar çıkıp kanalında dedi ki acaba Saadettin Saran kaçtı mı? Saadettin Saran kaçacak mı diye bunun algısını yaptı Bişar kendi kanalında o gün. Mesela aynı Bişar Ümit Karan'la ilgili bunu yapabilecek mi mesela? Var mı? Hani erkeğim diye geziniyorsunuz ya, var mı tıparız mesela? Galatasaray'dan korkmadan, Galatasaray sana A, A diye ağzını açtırmadan herhangi bir şey konuşma ihtimaliniz var mı mesela sizlerin? He? Konuşsanız abi, niye konuşmuyorsunuz Ümit Karan'ı ya? Bu adam gençlere mi örnek oluyor şimdi? Böyle gençlere örnek oluyor öyle mi? Ulan Allah'ın sopası var ya bak. Allah'ın adaleti er ya da geç tecelli eder diye boşuna söylememiş eskiler. Bakın günün sonunda Allah'ın sopası nasıl geliyor Galatasaray'a. Çok güzel vurdu sopa Galatasaray'a. Güzel de oldu bu. Daha da umarım darısı Bişar'ın, Haluk'un, Gökhan Dinç gibi insanların, bu zihniyetteki, karakterdeki insanların farklı farklı olaylardan dolayı tutuklandığını da görmüş oluruz veya gözaltına alındığını umarım görmüş oluruz. Çünkü bize yıllardır çektiriyorlar yapmış oldukları karaktersizlikten bizleri tahrik ediyorlar. Ondan sonra dava ediyorlar. Bilmem ne yapıyorlar insanları. Umarım bunları da görürüz inşallah. Diyorum ve arkadaşlar yayını toparlıyorum. Fazla konuşmaya gerek yok. Kayıtlara geçsin diye bu yayını yaptım. Ümit Karan'a da laf soktuğum belli olsun. Bunu da konuştuğumu Fenerbahçeli insanlar burada bugünkü yayında da bunu da görsün diye açtım bu yayını sabaha karşı burada yaptım arkadaşlar. Kayıtlara geçsin. Bu da bilinsin. Daha çok uğraşacağım Galatasaray'la. İnanın ki çok uğraşacağım. Yani en ufak bir şeyleri çıksın yayın yapacağım. İşi gücü bırakacağım. Onlarla ilgili yayın yapacağım. Belki konuştuklarım size boş gelebilir. Bu adam ya burada boş boş konuşuyor. Bu adam işte buradan ne Anlattığını bilmiyor da diyebilirsiniz. Sorun değil. Saygı duyuyorum. Onlar hepiniz sizin düşünceniz. Ama yıllardır Galatasaraylıların yalan algıyla 100 laf söylüyorsa 99,5'unun yalan olduğu yerde bizler böyle doğru haberlerle, doğru olaylarla üstlerine gitmeye devam edeceğiz. Ve ben en azından bunu yapacağım yani. Ben daha çok uğraşacağım Galatasaray'la. Beklesinler, görsünler. Beni o listeye almadıkları gün çok zoruma gitti. O Galatasaray bir liste açıkladı ya Fenerbahçeli yorumcularla ilgili. Yani benim çok zoruma gitmişti benim ismimin açıklanmamış olması. O ismim orada göreceğim güne kadar bu Galatasaray'la uğraşmaya devam edeceğim. O listeyi de alacağım. Benim ismimi açıkladıkları gün oraya asacağım o listeyi de. Ki bundan sonra da devam edeceğim. O ayrı. O öyle bir ismimiz açıklanmış olsa bile ilerleyen günlerde devam edeceğim. Bunu yapmaya devam edeceğim. Çünkü bunların anladıkları olay bu yani. Bunlara bu şekilde cevap vereceksin. Bunlara başka türlü cevap veremiyorsun çünkü. Yani hayatları yalan olmuş, utanmaz insanlar her türlü algıyı, her türlü pisliği yapıp yapıp işin sonunda, günün sonunda Fenerbahçe'ye iftira atmayı çok rahat bir şekilde yapabilen bir Galatasaray camiası yönetimi var. Bazı taraftarlarını elbette ayırıyoruz. İnsan gibi olan elbette Galatasaraylı taraftarlar var. Onlar ayrı. Ama artık toparlayacak olursak biraz da boş boş laf konuşmaya başladım. Farkındayım. Toparlayacak olursak ben çok büyük zevk aldım Ümit Karan'ın bu şekilde gözaltına alınmasına. YouTube'da öyle sallaması iyiydi Fenerbahçe'ye. Allah'ın sopası yok işte. Allah bir gece ansızın tokadı vurdu sana. Uyuşturucudan gözaltına alındın. Çok iyi oldu. Çok da büyük zevk alıyorum. Çok da hoşuma gidiyor vallahi. Yalan söyleyemem. Hoşuma gitmedi desem yalan diyemem yani, açık konuşayım. Çok büyük zevk alıyorum yani Ümit Karan'ın bu şekilde gözaltına alınması. İnanın öyle böyle bir zevk almıyorum yani. Bakmayın hani böyle hani konuştuğuma, yani içimi açıp da size gösterecek olsam var ya, sizler bile aklınız hayaliniz alamaz yani. Ümit Karan'ın bu şekilde gözaltına alınmasından dolayı aldığım zevkten. İnanın ki anlayamazsınız yani. Onu size o kadar söyleyeyim yani. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Değerli vaktinizi bana gece gece ayırdınız. İyi kötü izleyenler oldu. Sabit yayının başından beri devamlı bizi izleyenler oldu. Az çok izleyen herkes oldu işte. Ya burayı biraz karıştırdım anlatırken, kusura bakmayın. Kısacası Ümit Karan gözaltına alındı arkadaşlar. Uyuşturucu kapsamında gözaltına alındı. Dün akşam saatlerinde. Bunu zaten 15-16 dakikaya yakındır. Bunu burada konuşuyoruz. Değerli vaktinizi bana ayırdınız. Beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinize baş tacısınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Görüşürüz. <clears throat>